Bugün limonlu kireç kurabiye yapacağız. Önce kabımıza unumuzu ekliyoruz. Bir fincan nişastamızı ekliyoruz una. Bir çay bardağı pudra şekeri ekliyoruz. Bir tutam tuz ekliyoruz. Bütün malzemeyi karıştırıyoruz. Birbirine harmanlıyoruz. Rendelediğimiz 2 limon kabuğunu da ekliyoruz. Limon kabuğunu da karıştırıyoruz. Bir kaşık tereyağını da rendeliyoruz. Bir limon suyunu sıktık ve ekliyoruz. Böyle bir hamur olacak. Böyle bir hamur olacak. Bir santim kalınlığında açtığımız hamurumuzu kalıbımızla keseceğiz. O parçacıklardan yapacağız. Böyle küçük kurabiyeler yapacağız. Şekil verdiğimiz kurabiyeleri fırın 180 derece fırınımıza atıyoruz. 10-15 dakika pişiriyoruz. Pudra şekerine buladığımız kurabiyelerimizi servis tasına alıyoruz. Pudra şekerine buladığımız kurabiyelerimiz hazır. Afiyet olsun.